Herkese merhaba. Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyim. Lavinia Astoria sitesindeyim. bir artı bir daire, neti kırk metrekare, iki balkonlu. Doğalgaz zaten burada var. Evin içerisine kadar da doğalgaz hattı çekilmiş durumda. Hatta petekler de takıldı. Sadece bir abonelik alıp kombinizi bağladıktan sonra kışın da burada konforla oturabilirsiniz. Öncelikle daireden bahsedeceğim size. En son site özelliklerinden bahsedeceğim. Böyle L şeklinde gördüğünüz gibi bir mutfağımız var. Tezgahımız mermer. Tezgah arası seramik. Burada lütfen aldanmayın arkadaşlar. Burası örnek daire. Ben size boş dairenin de videosunu zaten paylaşacağım. Üçlü ankestresi, fırındı, buzdolabı, ışıklanma, aydınlatma, bunların spotların hiçbiri yok. Boş daireyi de sizinle paylaşırım. İsterseniz de gönderebilirim. Altını çizerek söylüyorum. bir artı bir daireye göre burası yeterli mi? Yeterli. Peki bu daireyi kimler almalı? Bu daireyi bir karı koca alabilir. Tek başına yaşayan biri alabilir. Kendi oturabilir. Kiraya verebilir. Yazlık olarak kullanabilir. Kışlık olarak kullanabilir. Zaten bu bölgeye girin bakın. Eşyalı on beş bin T L'nin altında burada kiralık daire yok arkadaşlar. Siz de eşya koyarsanız en az on beş bin T L'ye kiraya verebilirsiniz. Peki burası ne zaman teslim? bir Ağustos'ta teslim olacak. Burayı gördünüz. Normalde dairenin giriş kısmı burada. Onu da söyleyeyim size. Girdim. Sol tarafta standart Alioğlu'nda bunlar standarttır. Aynalı iki kapaklı bir vestiyerimiz var. Tavan yüksekliği standartların üstündedir. Yine Alioğlu'nda bu standarttır. Full jeneratör vardır. İçiniz rahat etsin. Görevlimiz var. İçiniz rahat etsin. Evet, girdim sol tarafa. Burada ne varmış? Banyo, W C. Zaten bir artı bir daire. Banyo, W C de yeterli mi? Yeterli arkadaşlar. Şu kısmı çiçek konulmuş. Siz isterseniz buraya farklı bir şeyler de değerlendirebilirsiniz. Dolap yetersiz derseniz dolap da koyabilirsiniz. Yatak odasına geçelim önce. Yatak odasındayız. Diyorum ya, iki balkon var burada. Çift sürgülü P V C'lerimiz var. Örnek daire olarak güzel yapılmış arkadaşlar. Ee, biraz ahşap giydirilme çalışılmış burada. Şu dolabı özellikle göster. üç kapaklı bir gardırop rahatlıkla buraya sığıyor arkadaşlar. Çift kişilik yatağımız rahatlıkla sığıyor. Buraya da küçük bir ayna ve makyaj için küçük bir, nasıl açılıyor acaba? Böyle açılıyormuş. Evet, öğrendik. Böyle bir çekmece bırakmışlar. Led yerleri sizin evlerde de hazır olacak. L E D'i siz bağlatacaksınız. Aydınlatmayı siz bağlatacaksınız. Balkona doğru çıkalım. Bu küçük balkon arkadaşlar. Doğalgaz kombinin buraya bağlanacağı yer burası, kombinin bağlanacağı yer. Zaten bakın içeriye kadar hattı çekilmiş ve kibar bir şekilde de üstü kapatılmış. Kötü, çirkin bir görüntü yok. Klima motorunun bağlanacağı yer burası. Çamaşır makinesi de buraya bağlanacak. Balkon bu kadar. Ama işinizi görür mü görür. Çamaşır da serebilirsiniz. İki kişi karşılıklı oturup kahvesini yudumlayabilir. Evlerin en büyük özelliği şu ki, şurayı göster. Sonra ayrıntıya gireceğiz zaten. Evin manzarası bu. Devam edelim. Devam edelim. Diğer balkonda zaten genel bilgileri size vereceğim.
Şuraya geç dayıcım, sen karşıma geç. Burada bir T V ünitesi uygulaması yapılmış. Bu arada evde beğendiğiniz bir şey olursa T V ünitesiydi, işte aydınlatma ışıktı, masaydı, sandalyeydi. Bunların hepsini ben size tedarik edebilirim. Sahipleriyle, daha doğrusu bunu yapan firmalarla sizi tanıştırabilirim. Burada bir tane üçlü böyle e, yatak konulmuş, koltuk konulmuş. Buraya bir tane tekli konulmuş. Evin iç dizaynını daraltmışlar arkadaşlar. Bunu size açıklıkla söyleyebilirim. Burada yapılması gereken hamle belli. Bu masa yuvarlak olmayacak, dikdörtgen olacak. Bunu alacaksınız, balkona koyacaksınız. Sandalyenizi oraya koyacaksınız. Bu alanı bir göster. Orta alan tamamen boş olacak. Siz isterseniz şuraya ince uzun bir ada koyabilirsiniz. Çünkü ada koyduktan sonra burayı U şeklinde bir oturma grubuyla besleyebilirsiniz. Ya da buraya bir oturma grubu konulmuş üç kişilik. Siz geniş bir buraya L takımı koyabilirsiniz. Çünkü buradaki P V C de iki tarafı açılıp kapanıyor. Dolayısıyla buradan giriş çıkış sağlayabilirsiniz. Balkona gel dayıcım. Şimdi bu balkonu niye seviyorum? Klima motorları diğer balkonda. Bu balkonda klima motoru yok. Oldukça da geniş burası. sekiz kişi bile buraya oturup yemeğini yiyebilir, kahvaltısını yapabilir. Burayı da cam balkonla kapatabilirsiniz. İsterseniz bu ortayı çıkartabilirsiniz. Salon, mutfak ve balkonu bir arada kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Biraz da dışarıdan bahsedelim. Zaten kapalı alanda bayan erkek ayrı hamam saunası var. Onu söyledim. Açık alanda da gördüğünüz gibi son hız her şey devam ediyor. Havuzumuz hazır, aqua parkımız yerleştirildi, basketbol yeri hazır, çocuk oyun alanı yeri hazır, kamelyalar yeri hazır. E, topraklarımız geldi yeşillenme için. Yeşillenecek her taraf, peyzajımız çok güzel olacak. E, diğer e, futbol sahasını da gördüğünüz gibi onun da malzemeleri gelmiş. Ya pek eksiğimiz kalmadı arkadaşlar. Otoparkın betonuna kadar dökülmüş. Burası bir Ağustos'ta teslim arkadaşlar. Burası bir Ağustos'ta teslim. İsterseniz yukarılardan deniz gören daire de satın alabilirsiniz. Neti kırk metrekare. Peşin fiyatımız iki milyon iki yüz bin T L. Vadeli fiyatımız iki milyon altı yüz bin T L. altı yüz bin T L peşin veriyorsunuz. Geriye kalan iki milyonu ayda yüz bin yüz bin ödüyorsunuz. Diyorum ya bir Ağustos'ta teslim. Yani ister oturun ister kiraya verin. O zaman ne diyelim? Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Detaylar için sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üçten bana ulaşabilirsiniz. Bay bay.